Cuando se tiene una razón para amar intensamente, se descubre de repente que por ti late más fuerte el corazón. Ay, cuando nos llama la pasión, nos hallamos frente a frente para amarnos locamente y entregarnos sin reservas al amor. Ay, amor, quédate muy dentro. Aquí está tu Rosalinda para vivir en tus sueños. Ay, amor, que me estoy muriendo. Es esta tu Rosalinda que solo quiere tus besos. Ay, amor, aquí está tu Rosalinda para vivir en tus sueños. Toma mi alma, bebe mi cuerpo, que por tus besos me estoy muriendo. Ay, amor, es esta tu Rosalinda que solo quiere tus besos. Rosalinda, Rosalinda. Rosalinda, ay amor, amor.
Bebeğim. Bebeğim nerede? Kızım nerede? Kızım! Kızım nerede? Küçük kızım! Kızım! Kızım nerede? Fernando Jose! Marta teyze! Fernando Jose! Tanrım! Tanrım!
Yukarı çıkacaksın değil mi? Kızımla konuşacaksın değil mi? Hayır! Hayır! Fernando Jose! Fernando Jose!
Kızım! Küçük kızım! Küçük kızım! Bebeğim! Bebeğim!
Erika! Bebeğim, bebeğim nerede? Bebeğim nerede olabilir? Onu götürmüşler. Onu götürmüşler. Bebeğimi gördünüz mü? Kızımı gördünüz mü? Lütfen yardım edin. Lütfen yardım edin. Onu gördünüz mü? Küçük kızımı kaçırdılar. Bebeğimi kaçırdılar. Lütfen yardım edin. Lütfen yardım edin.
Rosalinda. Bebek nerede? Tanrım, nerede bunlar? Rosalinda! Rosalinda!
Lütfen. Lütfen senyor. Lütfen.
Ne oldu bayan?
Bebeğimi, küçük bebeğimi çaldılar. Lütfen onu bulmama yardım edin. Bebeğimi elimden aldılar. Beni anlıyorsunuz değil mi? Onu bulmama yardım edin. Lütfen yardım edin. Lütfen yardım edin. Lütfen. Lütfen. Lütfen yardım edin. Gitmeyin. Lütfen. Erika. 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 Erika.
Ne yapacağız şimdi madam? Bu bebeği buraya getirdiğinize göre ne yapacaksınız onu?
Onu orada bırakamazdık değil mi?
Ama onu ortadan kaldıracağınızı söylemiştiniz.
Bakalım, bakalım. Şimdilik onu senin odana götür. Onu ne yapacağıma karar verinceye kadar senin odanda kalsın. Evet, ben ne istiyorsam onu yap Berta.
Evet madam.
Erika. Erika. Bebeğim. Bebeğim. Lütfen. Küçük kızımı kaybettim. Onu aramama yardım edin. O daha çok küçük. Nereye gideceğimi bilmiyorum. Kayboldum. Lütfen yardım edin. Bana ihtiyacı var onun. Lütfen. Daha dün doğdu. Lütfen yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Küçük kızım, kızım. Erika. Lütfen, lütfen yardım edin hanımefendi. Bakın bebeğimi kaçırdılar. Nerede olduğunu bilmiyorum. Lütfen bana yardım edin, lütfen.
Neden? Kızının nerede olduğunu ben nereden bileyim? Git kendin ara.
Hayır, lütfen Tanrı aşkına. Yalvarıyorum, bana yardım edin.
Bırak beni! Bırak beni!
Lütfen, lütfen bana yardım edin.
İmdat! Polis!
Lütfen.
Polis!
Neredesin?
Erika.
Ve ben de vaftiz annesi olacağım.
Ne zaman vaftiz edeceklermiş?
Hala bilmiyorum baba.
<laughs> Biliyor musun Lucy? Senin de evlenip bana bir torun vermeni istiyorum artık.
Ama torunun var işte baba. Rosalinda sana bir torun verdi.
Ha evet, verdi.
Rosalinda burada değil mi?
Neden burada olsun? Kendi evinde.
Aman Tanrım.
Ne oldu Marta teyze?
Ne Rosalinda ne de küçük kız evlerinde yoklar, yoklar, yoklar.
Küçük kızım. Kızım. Benim küçük kızım. Küçük kızım. Kızımı kaybettim. Onu kaybettim. Nerede o? Kollarımdaydı. Şimdi kollarımdaydı ama boş. Küçük yatağı boş. Nerede o? Nerede olabilir? Erika. Erika. Neredesin? Erika! Erika! Neredesin? Bebeğim! Neredesin?
Neredeler peki?
Bilmiyorum Javier. Tek bildiğim ortadan kayboldukları.
Ama sen ve Fernando yanında değil miydiniz? Ayrıca neden bir yere gitsinler? Bir şey mi oldu?
Korkunç şeyler oldu. Valeria Altamirano oradaydı. Her şeyi öğrenmiş.
Ne biliyor? Ne kadarını biliyor?
Her şeyi, her şeyi. Benim Soledad Romero olduğumu ve Rosalinda'nın kızım olduğunu.
Rosalinda Soledad Romero'nun kızı. Babanın katilinin kızı. Onun kızı. Onun kızı. Onun kızı!
Arkasından koşup Fernando Jose'yi durdurmaya çalıştım ama başaramadım. Tekrar dairelerine döndüğümde hiç kimse yoktu. Ne Rosalinda ne de bebek. Her ikisi de kaybolmuştu.
Ne olmuş olabilir?
Eminim bu işte Valeria Altamirano'nun parmağı vardır.
Ne demek istiyorsun?
Ne pahasına olursa olsun intikam almak, kötü şeyler yapmak istiyor. Gerçeği Rosalinda'nın yüzüne haykırıp üzüntüsünü görmek için geri dönmüş olmalı. Sonunda istediğini elde etti. Onun mutluluğunu yıkmak ve Fernando Jose'den ayırmak. Nerede olabilir Javier? Küçük kızı alıp nereye kaçmış olabilir? Nerededirler şimdi? Hiçbir şeyi bilmiyorum.
Onları bulmamız gerekiyor.
Ama nasıl?
Belki Fernando Jose'nin annesi Rosalinda'nın nerede olduğunu biliyordur. Ne dersiniz?
Evet, haklısın Lucy biliyordur. Evet, biliyordur.
Lucy, sana açıklayabilirim.
Yo, hayır hayır, hiç gerek yok. Fernando Jose'nin ev numarası bende var. Numarayı bulup hemen annesini arayacağım. Bakalım Rosalinda'nın nerede olduğunu biliyor mu?
Şimdi uyudu. Onu yatağıma yatırdım. Ama ona yiyebileceği şeyler almalısın.
Şoförü bir biberon ve mama almaya gönderdim. Bu Fernando Jose olmalı. Sen konuş Bert.
Alo?
Altamirano malikanesi mi?
Evet, ne istiyorsunuz?
Ben Rosalinda'nın kız kardeşiyim. Fernando Jose'nin baldızı. Acaba kız kardeşimle bebek oradalar mı diye öğrenmek istiyordum.
Bir dakika. Kız kardeşlerinden biri. Rosalinda ve bebeğin nerede olduğunu soruyor.
Onlar hakkında hiçbir şey bilmiyoruz de, anladın mı? Hiçbir şey, hiçbir şey.
Alo? Signorina, onlar hakkında hiçbir şey bilmiyorum.
Rosalinda ortadan kayboldu. Fernando Jose orada yok mu?
Hayır.
Ya Signora Valeria?
Signore Valeria mı?
Ver şunu bana. Berta size onlar hakkında hiçbir şey bilmediğimizi söyledi. Lütfen bizi rahatsız etmeyin. Sakın bir daha aramayın.
Rosalinda'nın ortadan kaybolduğunu söyledi.
O kadına ne oldu hiç umurumda değil. Ama Fernando Jose'nin nerede olduğunu merak ettim doğrusu. Umarım aptalca bir şey yapmaz.
Bütün bu başlayan şeyler nerede bitecek Signora?
Bilmiyorum. Ama ben istediğimi elde ettim. Onları ayırdım işte. Başardım. Bundan sonrasını göreceğiz. Ah, şu çocuğu bir göreyim Berta.
Ağlayan bu bebek kimin Berta?
Rosalinda Perez'in kızı.
Rosalinda Perez'in kızı mı? Nerede peki?
Benim odamda.
Ne işi var burada?
Signorina Valeria Soledad Romero hakkındaki gerçeği biliyor.
Ne oldu? Suratınız niye böyle asık?
Rosalinda. Rosalinda bebeğiyle birlikte kayboldu.
Kaybolduğunu hiç sanmıyorum. Buralarda bir yerlerdedir.
Her şey ortaya çıktı Fedra. Benim Soledad Romero olduğumu ve Fernando Jose'nin babasını öldürdüğüm için hapishanede yattığımı biliyor. Fernando Jose bunu öğrenince Rosalinda'yı terk etti.
Tabii bu senin için büyük bir darbe oldu. Çünkü Rosalinda senin kızınmış gibi.
Benim kızım Fedra. Rosalinda benim kızım.
Hayır.
Önünde sonunda bunun olacağı belliydi zaten.
Signora Valeria'nın tuttuğu dedektif geniş bir rapor getirdi.
Peki ne oldu? Bebek neden burada?
Signora Valeria evlerine gitti ve Fernando Jose'ye her şeyi anlattı. Soledad Romero da oradaydı.
Peki Fernando Jose ne yaptı?
Çok sert davrandı. Rosalinda ve bebek hakkında hiçbir şey bilmek istemiyor.
Peki bebek neden burada? Soruma cevap vermedin Berta.
Fernando Jose evden çıkınca Soledad Romero da arkasından koştu. O zaman Signora Valeria tekrar içeri girip Rosalinda ile konuştu. Bebek kollarındaydı. Fernando Jose'nin kendisini terk ettiğini duyunca bayıldı.
Ve sen...
Orada kimse yoktu. Annesi de bayılmıştı. Düşerken başını çarpıp çarpmadığını da bilmiyorduk. Signora Valeria bebeği de almamızı söyledi.
Peki ya Rosalinda?
Onu öyle bıraktık. Ona ne oldu bilmiyorum.
Kız kardeşim nerede?
Odasında.
Valeria, bebeği niye buraya getirdin? Annesi ve herkes deli gibi onu arıyorlardır. Onu hemen geri götüreceğim.
Bir dakika. Bebeği hiç kimseye geri veremezsin.
Senin kızın benim.
Hayır Fedra değilsin. Soledad'ın kızı Rosalinda.
Ne zamandan beri? O benim annem ve babam da... Alfredo del Castillo.
Baban benim. Toprağı bol olsun, annene çok benzesem de benim kızımsın.
Bu bir yalan.
Senin adına üzüldüm ama değil.
Bana onun kızı olduğumu kendi söyledi.
Bunu Rosalinda'yı korumak için yaptı. Eğer her şey ortaya çıkacak olursa sadece yeğeni olmasının daha az korkunç olacağını düşündüm.
Demek beni kullandınız. Beni kandırdınız. Benim hayaller kurmama, planlar yapmama sebep oldunuz.
Beni affet Fedra.
Hayır. Seni asla affetmeyeceğim. Sen bir suçlu olsan da, eski bir mahkum olsan da... Alfredo del Castillo zengin bir adam olduğu için onun servetinden yararlanabileceğimi düşünmüştüm.
Üzgünüm.
Sen dönüp deyip geçecek misin?
Hayır. Sen böyle bir dersi hak etmiştin çünkü çok hırslı ve bencilsin. O kadar bencilsin ki benim baban olmadığını duyunca sevinmiştim. Çünkü ben yoksulum. Evet, sana bir kere daha ve kesin olarak söylüyorum ki sen benim kızımsın ve burası da senin evin. Ve Tanrı'nın sana verdiğine razı olacaksın.
Rosalinda çok şanslıymış.
Onu hala kıskanıyorsun değil mi?
Babası onu koruyacak ve ona her şeyini verecek. Benim olacağını sandığım her şeyi ona verecek.
Onu ne yapmayı düşünüyorsun peki?
İlk düşüncemi değiştirdim. Onu aramaya geldiği zaman babasına vereceğim.
Ama onu burada tutmaya hakkın yok Valeria.
Onun dedesi sensin. Bu yüzden burada kalacak. Her şeyi biliyorum. Senin sekreterliğini yaparken Soledad Romero'nun seni tuzağına düşürdüğünü öğrendim. Onunla gizlice evlendiğini ve hapishanede senin çocuğunu doğurduğunu gayet iyi biliyorum Alfredo. Rosalinda'yı.
Yanılıyorsun Valeria. Rosalinda Soledad'ın kızı değil. Ve benim de değil.
Onu korumaya mı çalışıyorsun?
Benim kızım o değil. Fedra.
Senin kızın Rosalinda. Öyle değil mi Berta?
Ama...
Rosalinda 20 yıl önce doğmuş. Fedra daha büyük. Ayrıca Soledad Romero da bunu kabul etti. Rosalinda'nın kendi kızı olduğunu benim ve oğlumun önünde kabul etti.
Nerede kaldın Lucy?
Dedemin ya da Becky'nin görüp görmediğini sormak için çiçek sergisine gittim. Onlar da görmemişler, hiçbir şeyi bilmiyorlar.
Lucy'nin söyledikleri doğru mu? Rosalinda ve bebeği kayıp mı yani? Ah ne korkunç, bu imkansız.
Fernando'nun ailesiyle konuşabildin mi peki?
Evet baba, hiçbir şey bilmiyorlar. Ve Fernando Jose orada yoktu. Bayan Valeria telefonu aldı ve çok kızdı. Bana bir daha kendisini rahatsız etmememi söyledi.
Aman tanrım. Çok geçmeden hava kararacak. Rosalinda ve bebek nerelerde acaba?
Ay, bir şeyler yapmamız lazım. Polise haber vermeliyiz.
Ben ne yapacağımı biliyorum.
Başım yine derde girdi. Hepsi benim yüzümden çünkü çenemi tutamadım.
Hep benim yüzümden. Her şey. Hep sevdiğim insanların mutluluklarını mahvediyorum. Önce Soledad Romero'nun, şimdi de Fernando Jose ve Rosalinda'nın. Kendi kızımın. Görmüyor musun? O benim kızım. Bu yüzden ona karşı çok özel bir ilgi duyuyordum. Kızım o.
Acı çekme sevgilim.
Soledad bunun olacağından korkuyordu. Ve ben de onların evlenmesini istiyordum. Şimdi Soledad'ın yüzüne nasıl bakacağım?
Yapma Alfredo, sakin ol.
Şimdi Fernando Jose bir tarafta, Rosalinda diğer tarafta ve ortada bu masum yavrucak. 20 yıl önce benim yüzümden başlayan bu acılar zinciri ne zaman sona erecek Tanrım, ne zaman? Ne yapacağız?
Bu bay sizi arıyor signora.
Ne işin var burada?
Onu içeri aldım çünkü o Signora Rosalinda'nın babası olduğunu söyledi.
Sen gidebilirsin. Evime neden geldin?
Rosalinda ve bebeğe ne olduğunu öğrenmeye geldim.
Ay, amor, quédate muy dentro. Aquí está tu Rosalinda para vivir en tus sueños. Ay,